Nihayet erdim 35'e. Daha yolun başındayım. Sonu mu ortası mı bilemem onun gibi. Cahit Sıtkı affetsin beni. Hazinesi bugün de saklı ömrüm. Pişmanlığı dünde. Diz çökmeye gerek yok ki yarının önünde. Hata hata haklar türedi sakalımda. Sormam kimseye çirkin mi diye. Karışıklığımı bitiriyor kırışıklar. Yüzümdeki her çizgi dosttur yani. Değişmemeli bazı şeyler, değişmiyor. Ben hala özgürüm aynalarda. Taze heyecanlara gebe ruhum. Sahte gülüşlerden medet ummuyorum. Yaşadıklarım siniyor içime. Yarından kaygı duymuyorum. Evet, doğrudur. Adam gibi olmalı bugünüm. Ben adam gibi yaşıyorum. Ne var ki araya yollar girse, gücüm yeter engellerin, mesafelerin muhabbette payı var. Dostun delikanlıysa eğer ayrılmaz ki yüreğin. Sevdiklerinin ömrü vefaları kadar. Hem artık yalnız da değilim. Kendinde değilsen tek başınasın. Farkında değilsen kardeşim olup bitenin. Ne faydası var 100.000 arkadaşın. Şükranla başlıyorum ben kavuştuğum her güne. Dertlerimle dertte değil benim başım. Evet, doğrudur. Her nefis tadacak ölümü, her nefes bir gün son bulacak. Hayat boyu sordum neye yaradı, şimdi öğrensem ne olacak? Galiba Allah biliyor yalnız. O ne diyorsa o olacak. Allah ne diyorsa o olacak.